Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşına özel tariflerimiz devam ediyor ve bugün bu görmüş olduğunuz renkli M M S'li kurabiyeleri yapacağız. Evet ve hemen başlayalım. Gereken malzemeler: oda ısısında yağımız var. Tereyağı ya da margarin tercih edebilirsiniz. Pudra şekerimiz ve biraz da şeker var, yarı yarıya. İsterseniz tamamını şeker ya da pudra şekeri olarak kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde biraz farklılık olsun istedim. Kabartma tozu ve şekerli vanilimiz var. Kakao, yumurta, un ve M M S. Daha e, çok üstteki kahverengi M M S'i kullandım. Diğeri yer fıstıklı ama onu da kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi yağ birazcık eziyorum. Evet ve şekeri ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi yumurtayı ekledim ve karıştırmaya devam edeceğim. Evet, daha homojen olması için ne yapıyoruz? Mikserliyoruz her zaman gibi. Evet, şimdi bu şekilde ve en son unu ekliyorum. Tamamını ekledim. Kakao ve kabartma tozunu da ekledim. Un da tam geliyor bu arada. Ve bundan sonra parmaklarımız yardımıyla hamuru iyice toparlayacağız. Evet, son olarak bu şekilde güzel bir hamurcuk oluyor. Evet, ve şöyle unladım tezgahı ve hamuru ikiye böldüm. Yuvarlıyorum tekrar ve açacağız bu hamuru. Yılbaşı ağacı kalıplarına bu şekilde yerleştiriyorum. Ve ağaç süsü olarak da M M S'leri kullanıyoruz. Şimdi şöyle arada kalan hamurları alıyorum. Onu da diğer hamura tekrar ekleyeceğim. Ve hamur bitene kadar bu şekilde yapacağız. Şimdi fırın tepsisine aldım hepsini. Yaklaşık on on iki dakika kadar pişireceğiz. Ve sürenin sonunda bu şekilde oluyor. Şimdi alıyorum. Hızlıca soğuyor zaten. Ve hemen servise geçeceğiz biz de.
Evet ve bu şekilde görüntüsü gerçekten güzel diyebilirim. Böyle iç açıcı. Evet, şöyle bir kahvemi de yaptım. Ama ertesi gün e, sütle denedim. Daha güzel oluyor. Süt, kakao, böyle kurabiye daha yakıştı gibi. Çocukların da daha çok sevebileceği bir tarif olmuş oluyor böylelikle. E, tadı da böyle çıtır çıtır güzel bir kurabiye diyebilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarifimi denerseniz beni etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.